Twitch'te bu şampiyonu oynayan başka biri yok. Yok. Bütün Fenerbahçeli kardeşlerime armağan olsun bu şampiyon arkadaşlar. Mert yok.
Kanka LoL atıp sinirleniyordu o kendi kendine.
Arkadaşlar bu aralar Mert AD carry'e geçti. Tavan adamın. Diamond 1'e falan çıktı. Kendini çok iyi oynuyor sanıyor. Buradan izliyorsan Mert, yani selam kardeşim ama hani neyse tamam, bir şey demeyeceğim ya kanka.
<laughs> Yol yakınken League of Legends'tan vaz mı geçtin?
<laughs> Kanka bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim ama yani adam Diamond 1 AD carry ile çıkıp yani bir kalktı onun ya. Gnar'ı adam böyle side lane'de, oyun uzadığından zamandan bahsediyorum. Adam side lane'de böyle altındaki bar boşken, miniyken yakalayıp kesebiliyoruz Quinn'le, o yüzden aldım ama onun için adamla böyle düzgün bir lane oynamam lazım hani ölmeden. Tamam bak, mega üstüme atlaması şu an mümkün abi adamın. Adam da biliyor bunu. Megası bitene kadar geri durmam lazım. Tamam, bitti. Okey. Abi PC dondu. Öldü mü la adam?
Kanka ölmedi. Aman dikkat et.
Tamam ama adam ölmüş gibi oldu bence ya. Base'e gitti. No flash. Top. Tamam, adam mega. Üstüme atlatabilirsem Rengar'a baitliyorum. Adamın flash'ı yok çünkü arkadaşlar.
Shaco top. Sona da top.
Kanka.
What the fuck?
Shaco ile Sona'nın gelmesi bozdu burayı la.
Niye atladın oğlum? Kaçmıştın ya. What the fuck?
Abi kötü olmuş olabilir bu biraz. Adamın flash'ı olmadığı için düşündüm ki adam üstüme atlarsa her türlü keseriz. Geri çıkışı yok. Tak diye Sona üstüne Shaco geldi kanka. Hakan da hiç söylemedi o gelebilir bu gelebilir adam yok diye.
Bot'ta öldürdük. Oğlum ne önemi var, ölmüştün zaten. Allah Allah. Shaco geldi ya.
Hayır kanka. Doğru diyorsun gerçi.
Sona'nın roam atacağını düşünmek zor ya. Koşuyorum.
Kanka buraya gelmen lazım. Burada. Tamam.
İyi. Bizim çocuk burada. Ona da koşalım.
Kanka top'a koşmam gerekiyor şimdi seriden. Aa, Akali gidiyormuş oraya. Tamam, ben mid'e gideyim. Benim mid'de olmam daha iyi olabilir. Sağa sola R ile koşarım. Şuraya koşulabilir aslında. Adam durursa keseriz.
O Q tutsa da bir şey olmazmış muhtemelen. Adam tanklaşmış ya. Şimdi yine Mega üstüme atlama pozisyonunu aldı herif. Bekliyor adam. Minyondan sekmeyi bekliyor hatta Mega şeklinde. Biz bu adamı salıp oyuna böyle etki etsek daha iyi olabilir. Mesela mid'e bir koşuyorum, Shaco Mako çıkar oradan belki diye. Bottaymış, saldım. Şu plate'ten bir tane alırım ama ya. Alınır yani bu.
Yok.
Kanka baitle onu, baitle.
Mega olup üstüme atlayacak Hakan.
O şampiyon
Atla atla, atlasın atlasın.
Burak'la oynuyormuş gibi görüyorum hep, biliyor musun?
Tank kanka adam ya, öldüremiyoruz ki. Ruined King gelince ölür ama bu. İşte o zaman.
Ben gittim ha.
Tamam.
Bunlar Prowler kasıyorlar Kaan. Gördün mü hiç?
Kanka görmedim ama Gnar'a karşı adam tank olduğu için Prowler alırsam sıkıntı.
Hayır. Yok yok, bu matchup'ı söylemedim.
Adam Trinity'yi çekmiş.
Oy! 1 ve 3 atıyorduk az daha la. Neyse iyi.
Kanka Shaco geldi kesti beni direkt burada.
Kanka sen Orianna'yı avlayabilirsin şu an oyunda.
Orianna'yı rahat keserim aynen. Koşuyorum oraya mesela.
Hanım, Assassin's Creed mi oynuyorsun lan?
Yeah.
İyi.
Adam döndü dolaştı kesti ha.
CS'im turuncu kanka ya.
Çok gezdik normal.
Aha şunları alalım.
Al al, oraya yakın kimse yok şu an.
Böyle bırakalım. Drake bile alırım var ya burada. Alayım mı lan? Drake alıyorum kanka. Takım uğruna objektifteyim Hakan'ım.
Kanka yine öldürttüler beni ya.
Yapma ya.
Olan Hakan'ım oldu. Bu adam niye pingleyip duruyor sen Hakan? Uyuz oldum ha.
Bak.
Kanka şuna mesela geliyorum. Yani onu kesebilir miyiz? Basitçe keseriz onu bence.
Keseriz keseriz.
Geldim. Shaco burada.
Tamam, sıkıntı yok. Burada Shaco. Devam ya. Ben öldüm de bizimkiler öldürdü. Tamam. Bu gerçek olan. Güzel.
Bence okey. Rengar DC ama Hakan.
Okey okey.
Rengar gitti kanka adam.
Happens. Happens kardeşim. Biz 3 gündür win alırsak şükrediyoruz yani. Günü bir tane winle kaparsak eyvallah.
Solo queue çok zorlaştı. Solo queue krizi var.
<laughs> Genel global bir solo queue krizi mi var kanka?
<laughs> Salak göre.
Evet.
Ha, reconnect oldu.
O ne oğlum?
Okey.
Burada ward mu var? Adam baitliyor beni ya. Yer miyiz? Hayır.
Yer mi Anadolu çocuğu?
Yer mi oğlum?
Tamam ya, ben biraz fazla agresif oynuyorum Afrika'nın Nautilus Blitz oynamaktan.
Bir base patlatıyorum.
Bir an böyle bir hite öleceğini unutuyorsun Hakan.
Kaç gece doldu.
Aynen.
Kanka bir bot lane'e bir gank atalım.
Ah.
Adam tank ama ya. Bu tanklık hoş değil hiç.
Ben Vayne Dog'uyum artık.
Ben adamı göremiyorum.
Adama ignite atmadım kesin kestik diye adam az daha kesiyordu birimizi. Yani şeyi.
Nar geldi, açıldı oyun.
Hakan'ın durum raporu.
Baron'u alalım.
Tapta. Oğlum Shaco ağlıyor. Bot lane'deki bütün farmlarını alıyorum adamın.
Kanka devam et.
Etme etme, çık çık çık. Teleport oraya anla kanka o. Kapı çaldı bu arada. Kanka kapıya gitmem lazım.
Tamam git.
Kapı.
Güzel bir yerde git.
Efendim. Evet teşekkürler.
Teşekkürler, istemiyorum.
Kanka adam alttan gelene kadar son hamlelerim Hakan ha. Barondalar. Hakan.
Kanka ne yapayım?
Tam buradalar. Girmemişler. Bu adam niye sana laf atıyor sürekli Hakan? Kötü mü oynuyorsun?
Yo. AD carry tribi ya. Bir saniye yanından ayrılınca gözyaşları süzülüyor.
Dur dur dur. Drake'e gelecekler Hakan.
Kanka trolledi bizimkiler.
Hakan kuş oldum. Vurma vurma sahte. Kaç kanka. Kaç kaç. Aha ayrı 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 adam ayrı. Gnar geliyor arkadan, mega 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 geliyor.
Çok iyi.
Mega geliyor, mega'ya dikkat.
Sıkıntı yok. Mega gelsin.
Aman aman mega kanka.
Kurtardım.
Of, çok güzel ulti attın lan Hakan.
Aa! Hadi Hakan'ım.
<laughs>
Kanka kapıya gitmem lazım ha. Ya abi nasıl olur ya?
Canım redemption'ım yok.
Neyse bahane oldu kanka, yeni gelmişti sigara çünkü. Zhonya ezik item'ı mı? Kanka uçuyorum ya, öyle gibi hız koşuyorum ki Hakan. Geliyorum.
Kanka koş. Baron alıyorlar.
Koşuyorum koşuyorum. Kanka arkalıyorum.
Tamam. Dur sana hız atmaya çalışıyorum.
7 o. Ama bu kadar. Kanka ona oradan gelebilirim. Şuradan.
Kanka yıladım seni.
Aldım bunu. Kanka base. Ama base değil. Koşacağım sağa sola. Burada Shaco var. Gnar var. Nara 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 nar nar. Ace yok.
Tamam tamam slowladım.
Tamam.
Oh.
Şuralarda Shaco.
Öldü kanka bu da.
Çok iyi.
Çok iyi. Şuradaki pink'i keselim. Farmları alamadık. Kanka bu queen güzel bir queen oldu bence. Ne diyorsunuz chat?
Bu oyun keyifli geçti ya. Daha kazanmadık ama tam olarak 35 kill'in 30'unda varım kanka.
Ben öyle bir Lulu oynuyor her yerdesin Hakan. Böyle bir Lulu görmedim.
Buradalar.
Öldürdük kanka.
Kanka arkalıyorum. Bak bak bak, flank. Flank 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 flank. Ha, Zhonya bas dog.
Ay!
Tamam.
Yaşattım ya Vayne'i orada.
Yeah. Biter mi? Biter bence. Ama minyon yok. Çok uzaktalar kanka minyonlar.
Minyonlara eskortluk mu yapıyorsun kardeşim?
Ya bitmeyecek kanka, Drake'e koşuyorum ben o yüzden.
Kanka biterdi.
Tamam geleyim amına. Geleyim kanka da. Bitiyor. <laughs> Ben Drake'e gitsem de bitiyormuş zaten.
<laughs>